Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Julian oynayacağız. Kolayca lig atlamak için mükemmel bir hero. Hangi koridorda oynadığının hiçbir önemi yok.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
İster midde oynayın, ister ormanda oynayın, isterseniz X P'de.
Düşmanlar beş saniye ulaşacak.
Özür dilerim arkadaşlar. Şu aralar kış zamanı. Hastalık gayet normal. Karşımızda Badang olacak. Göreceğiz. Bakalım Badang'a karşı nasıl oynayacağız. Tüh ya, keşke ormana yardım etseydim. Neyse geç gördük. Konuşurken biraz ilerledik maalesef. O yüzden yapacak bir şey yok. Şöyle Badang'a bir vurduk. Badang'a hasarımızı attık. Tamam. Badang abi sen beni lane'de başta döversin ama sonra ben seni döverim abi. Al. Sen de birinci skill at. Hadi abi at. Atsana abi. Bak minyonun birini kaçırdım son vuruşunu. Seni vallahi işlerim ha. Git.
Nereye?
Bak şimdi gel gel. Hop. Keşke şeyini alsaydım, canlandırdım da olmadı. Onu aldılar mı? Onu almışlar. Almış. Oğlum bir milyon kaçtı mı? Bir milyon kaçtı galiba. Ya tüh ya.
Savaş yaklaşıyor.
Bir daha vur abi. Bir daha vur abi. Hop. Oh, abi ben ona bir vurayım. Teşekkür ederim abicim. Sağ ol abi, gel. Gel abi gel. Gel abi.
Sen.
Güzel, bunu da aldık. Tamam abi. Çok iyi abi. Abisi de geldi. Yuh ama yuh yuh yuh. Ormancısı da geldi. Kanka X P'den bura. Oğlum yanlış yere gittiniz. Üst kuleye gidin. <laughs> İyi, first pick'i biz aldık. First şeyi. Ya kill. First kill. Bekle. Kanka siz ama görüş verdiniz. Hiçbir işe yaramadı. Ben size söyleyeyim. Boş yani. Adam buradan gitti büyük ihtimal. Gitti gitti adam. Gitti gitti. Yok yok.
Neden ki?
Ya kanka git ya. Şuradan bir milyon alıp gideceğim ya. Al.
Tamam. Geri çekil.
Kanka gel bunu da şişleriz. Üf nü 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 nü. Öldüm ya la. Allah kahretmesin ya la. Yeter ki çaldırmayın. Turtle bizim kırmızı çizgimiz abi. Arkadaşlar Turtle almaya çalışın. Yani Turtle almaya çalışın. Çünkü Turtle bizim için gerçekten de önemli. Kanka sana ormanı verdim yedirmeyiz. Sana öyle söyleyeyim. Gel istersen. Seni de ben şişlerim de işte devamım var. Dua et. Kanka dur. Şurada reis var. Gel.
Nereye?
Bekle. Kanka çık. Bekle. Kanka bekle.
Al abi. Al abi. Buna da vur. Güzel abi. Gel sen de şişleyelim. Bir bekle. Gel abi. Kanka öyle girme la. Öyle olur mu? Oğlum sen niye böyle bir şey yaptın? Hı? Ha senin yanında. Ooo nü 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 nü. Ölürüz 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 ölürüz. İkinci kez öldüm abi. Zesk bir de gök kıran çıkarsa efsane. Kanka eşek kanka eşek eşek eşekten hiçbir farkın yok kanka. Çık la. La çık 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 adam. Oğlum seni baitliyor işte, çık oradan. Bak salağa bak şimdi ölecek o. Sen sıkıntılısın kanka, ben sana öyle söyleyeyim.
Anılar beni tamamlıyor.
Geri çekil. Geri çekil.
Mutlaka tetikte.
Güzel, ben burada bir kasayım da sana bir göstereyim Zesk, bekle. Size kolayca lig nasıl atlanır onu göstereceğiz. Tabii eğer bu maçı kaybetmezsek. Sanki bana bu maç G G gibi geliyor.
Yapman gerekeni yap.
Çünkü aldığımız pikler oranla karşı taraf evet biraz daha efsane oynayacak.
Burada sıcaklık yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam kanka. Kanka çık la, çık oğlum la.
Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum bizim pikler çok sıkıntılı ya.
O
Kanka senin amacın görüş vermek. Görüş görüş. Senin amacın burada bunları almak değil kardeşim, tamam?
Yıkıldı.
Görüş vermek kanka, görüş.
Kaplumbağada toplanın.
Kanka şunu bir, bir şiş diyelim ya. Gel gel.
Takım arkadaşın katledildi.
La birader. Kanka. La bir iki salın la, bir iki salın la. Abo siz neymişsiniz la?
Bir düşmanı katlettin.
kişisel bir şey yok.
Takımın kaplumbağayı katletti.
İyi işte.
Kanka seni ben kule altı kesmezsem adam değilim. O derece düşün. Sana kinlendim ben, bekle.
Geri çekil.
La çık la. Oğlum ben giremiyorum oraya, çık.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Güzel.
Harika oyun.
He salam sanki ben sana yem olacağım. Daha doğrusu yem olacağım ama şey olmayacağım tabii. Ölmeyeceğim yani. <laughs> Yanlış söyledik cümleyi. Ya o ne saçma bir cümleydi ya.
Tehlike büyük bir haz. Arın.
Kanka araba gelmeden şurayı da bir alırsam tamam.
Bu gerekliydi.
İyi, ikinci temize çıktık. Artık bundan sonra hasar da veririz. Şey hasar da veremezler. Güzel al abi. Aldın ha. Aha bak aldın ha. Al al. Bak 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 gel gel. Aha bak. O bir tane nar hareket çeken bir çocuk vardı aklıma geldi. Hokus pokus yapıp şey yapıyor ya, sihirli bir şekilde kapatıyor ya. Nereye gitti bu? Aha bak burada. Al bak Melis burada. Bak Melis miydi neydi o? Aklıma geldi bir an. <laughs> Aha bak burada. Karşımdaki adamda gök kıran var mı? Gök kıran yok. Tamam. Kanka benim adam burada yok. Benim adam burada büyük ihtimal. Benim adam burada yok. O zaman ben buraya açarım. Ben buraya açarım baba. Hı. Al kanka senin olsun. Kulen de senin olsun. Yani ne istesen yap al.
İyi işte.
Kanka araba gelecek.
Vazgeç.
Geri çekil.
Güzel abi. La kanka bu neymiş la? Adam bir onu açıyor bir onu açıyor. Vay arkadaş ya.
Katledildi.
Ya yuh ya.
Katledildi. Kaplumbağaya saldır.
Saldır saldır kanka da. Ben de şu adamı şey yapayım burada öttüreyim. Kanka gel. Ha, saldır kanka. İstediğin kadar saldır.
Vazgeç.
İstediğin kadar vur.
Takımın kaplumbağayı geri çekil. Toplan.
Hı, gel bak. Gel. Gel kanka.
Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Katledildi.
Oğlum bir tane vur la. Ne oldu kanka? He?
Geri çekil. Geri çekil.
Neden ki?
Takımın bir kule yıktı.
Ya kanka işte.
Toplan.
Ya kanka ya. Johnson nereye gitti lan?
Savaş yaklaşıyor.
Ha oraya geziyormuş. Sana kinlendim ben oğlum. Seni öldüreceğim.
Yok ya. Yapman gerekeni yap.
Saldır.
Hey hey.
Wow wow oh my god. Bu nasıl domates çorbası? Oh my god.
Geri çekil.
Oh my god. Bu nasıl domates çorbası?
Harika oyun.
Anılar.
Lan oğlum ben yanlış da yaptım bunu. Allah kahretsin. Ee, sanki biraz maç G G dedim ben size, başta da söylediğim gibi maç G G olacak. Oy. Arkadaşlar bu arada karşıda şeyden çok fazla hasar yediğim için o yüzden biraz tanklaşma gereği duydum. Ee, o hero'nun ismini unuttum. Aklıma gelmiyor hero'nun ismi. Şunu da aldık mı? Kanka bunu al. Tamam mı? Sen al bunu. Gel. Sen anladın beni de neyse Leslie bir şey demeyeceğim sana. Engellisin kanka, sana o kadar söyleyeyim yani. Elindekini çalsan ne, çalmasın ne kardeşim. Bak salağı görüyor musun? Bak bu sefer de aşağıya kill almaya gitti bak. Beyinsiz işte. Bir adam beyinsiz olur da bu kadar mı beyinsiz olur?
Hatasız ve temiz.
Kanka istediğin kadar kaç. Seni gittiğin dile kadar kovalarım. Ula bir tane kill alayım lan. Allah Allah. Kanka yeter la, çalmayın la. Kanka şunu beni bir alsam var ya. Uf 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 uf. Tamam.
Çok karanlık.
Öldü. <laughs> Rica ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Killerimi lütfen çalmayın. Çalmayın. Ben tank değilim. Tekrar ricacı olmayacağım. Olmayacağım.
Takımın bir kule yıktı.
Yani size tekrar rica etmeyeceğim. Canım arkadaşlarım benim, canım kardeşlerim, canım oyun takım arkadaşlarım.
Geri çekil.
Hani ben şey değilim. Salak değilim, tank değilim. Tank olsam killerim sizin olsun. Canınız sağ olsun yani. İstediğiniz kadar killimi alın abi. Hiç sorun değil.
Düşman katledildi.
Bu arada kill köpeği değilim yani. Yani abi gidip emek vermişim. Adam geliyor tak bir tane kurşun sıkıyor yetti. Yani bitti bu kadar. Olur mu öyle şey? Olmaz tabii ki. Saçmalık.
Tetikte.
Kanka gel. Baksana. Yani hepsini tek başıma alırım bu arada. Olayla oyunu taşıyacak bu arada. Tekrar söyleyeyim. Üf, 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 üf. Johnson gel la buraya. Gel la buraya gel. Kaçma da seni bir öttüreyim. Kanka çık geriye. Sana gelmesine diye attım vallahi sırf. Ben bunu zaten kaçardım ki oğlum ya. Benim...
Nereye?
Gel şuna bak gel. Al adam gitti lan.
Düşman katledildi.
O gülümseme benim tek bildiğim.
Gel. Gel oğlum.
Kanka bizde R yok oğlum. Bizde R yok lan. Bu canla bile dururum ben burada.
Kaçış yok.
Ya, o maksadım hani karşı tarafın ultisi multisi ne varsa hepsini almak yani. O yüzden başka hiçbir şeyden dolayı değil. Öyle zevkine girmiyorum. Geri çekil işte bak orada geri çekil. Ben de yokum orada, hasar tanklayacak kimse de yok. X P'nin diğer bir görevi arkadaşlar hasar tanklamak. Yani takımdaki tanktan sonra hasar tanklayacak bir adam. Bize bir de öyle bir adam lazım. O da benim işte. Gel kanka Lord alalım da bence bitirelim ya. Ben işin açıkçası size çok güvenemedim. Yani Leslie'nin o hareketlerinden sonra ben anladım ki bu adam hem kil köpeği hem orman köpeği. Fark ettim onu. Bu arada arkadaşlar şahsına ait bir hakaret, küfür falan etmiyorum. Bir şey olarak diyorum. Oyun olarak diyorum. Klasik yani bu hani şey derler ya, seni gidi zip zip. Onun gibi düşünün, oyun dili bu. Bu arada telefonum biraz drop yiyor. O da şarjdan dolayı. Şu şarjdan bir çıkarsak birazdan düzelecek. Hı, şu an düzeldi. Ee, şarjım üstte gördüğünüz gibi çok kötü. Sabahtan beri şarj olmuyor mu acaba diye bir düşündüm şu an. Ben geri çekilmem oğlum. Benim kaçma skill'lerim çok fazla var. Ben buradan her türlü kaçar giderim. Kanka kanka. Alırsın. Ha bak Nana. Ah, ah gördün mü Melişa? Ah nanacığım ah. Nana diyorum ya, Layla üf. Nana nereden çıktı oğlum ya? Nana. Aa Mustafa aklıma geldi. Ah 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 Mustafa. Arkadaşlar Mustafa bu arada buradaydı birkaç gündür. Şimdi tekrardan mecbur geri dönmek zorunda kaldı. Artık tekrardan tek başıma video gireceğim ya da Mustafa ile uzaktan videolar gireceğiz. Mustafa ile video girmeyi seviyorum. Mustafa'yı da seviyorum. Mustafa benim biricik sevgili yeğenim. Canımın içi. Biz onunla böyle şey gibiyiz hani böyle Edi ile Büdü gibi. Kardeşten şeyden öteyiz. Yeğen, dayı yeğenden öteyiz. Biz bildiğiniz şey gibi anlaşırız hani böyle. Bayağı çok fazla bir samimiyetle anlaşırız. Kanka benim telefon kasıyor işin açıkçası. Ben size söyleyeyim. Ya bitirek. Yani Gatoç'cum sen haklısın. Ben görmedim senin işin açıkçası. Görsem gelirdim yani. Bizde geri R'ye yok oğlum. Ben girerim. Gel lan buraya. Şu arabayı birimiz bırak oğlum. Bu araba böyle gezmesin. Bekle.
Bekle.
Gel lan buraya. Kanka arabayı böyle bırakma işte. Şuna vur. Kanka bunu öldürek la. Kanka çalacağına kile tüküreyim senin ya. Yeter la yeter. Vallahi otuz tane kill çaldım belki de ya.
Harika oyun.
Ha öldürdüm seni.
Harika oyun.
Altında.
Oğlum arabaya biri vurmaz mı lan? Hiçbiri de arabaya vurma aklına gelmiyor.
Tetikte.
Ben de orada gireyim de abi. Siz ne yapıyorsunuz? Çok da zaten tek başıma solo Lord'u alabiliyorum. Hiç sorun değil.
Düşman katledildi.
Gel la buraya gel.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Kanka gel. Abi Lord'a gir la.
Lord'la toplanın. Bekle.
Kanka öyle yapma. Öyle yapma. Öyle yapma. Öyle yapma. Kurban oldum. Gel la buraya gel.
Seri katil. Düşman katledildi.
Nereye?
Lord'la toplanın. Geri çekil. Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar.
Kanka Lord'a vur vur vur. Cansın gelip bununla arabayla çarpmasın kardeşim.
Renkler.
Evet Layla aldın mı can kanki? Canımın içi.
Lord'u katlet.
Şikerim benim.
Özür dilerim.
Hatasız ve temiz.
Gel la buraya araba.
Burada sıcaklık yok.
Hala kazanabiliriz.
Bekle ona ben şimdi göstereceğim. Arabaya bak. Dönsün buradan. Kanka ne döneceksin sen? Bir arabanın döneceği yeri bir test edebilsem. Kanka o milyonları beraber ittirelim be. Bekle kanka be. Allahu Ekber. Sana o milyonları tek bir sağlamam kardeşim. Abi milyonları aynı anda itersek, yani arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim. Şimdi minyon şu üst kulede gidiyor ya. Şu tarafta gidiyor. Biz de buradan mesela ne yapacağız? Biz de buradan gideceğiz. Aynı anda yani minyon şey Lord'la beraber aynı anda gidersek, kuleye aynı anda dayanırsak adamlar hangi kuleyi tutacağını bilmediği için ne olacak? Mecbur oyun kaybedecektir. Bak şimdi mesela ben burayı açtım. Hadi bak minyon da şey Lord da üst kuleyi açtı. Yani diğer arkadaşlarım salak olmasaydı mesela bir de midi açardı. Bak şu an oyun bitti mesela. Gel kanka istersen. G G kardeşim. Bye bye. Gördün mü bak böyle yani. Maçı böyle bitireceksin abi. <laughs> Beklemeyeceksin o kadar. Tamam oyun iyi güzel de yani çok uzamaması lazım. Layla'yı gördünüz nasıl vurdun adam. Ben orada misilleme olmamasaydı yani gittiydim. G G'ydi bayağı. Mislik'te hala aynı on üç yıldızdayım. Bir ne artıyorum ne azalıyorum. Takımda sekize beş gidiyorum. Hah, Lunox aldın mı kanki? Sen nerenin şeyisin, dokuzlusun? Ümraniye, İstanbul. Ümraniye'de zaten büyük ihtimal on tane oynayan vardı. Sen de şansa bir dokuzuncu olmuşsun. Şu şekilde bilgimi de vereyim. Takım savaşına olan katkım bu şekilde yüzde kırk dokuz. Kule hasarına bakar mısın? Kulede tek ben açmışım ya. Tek ben açmışım bak. Diğerleri sıfır yani yok.
Kahraman hasarım yüzde on altı. Yani her açıdan neredeyse bayağı ön sıradayım, ön liglerdeyim. Umarım arkadaşlar videomuz buraya kadardır, kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz ve yorum yaparsanız ve de bildirimlerden zil sesini açarsanız beni gerçekten de çok mutlu edersiniz. Sizlerden ricam, eğer istediğiniz bir içerik ya da bir hero varsa bana lütfen bunu bildirin. Ve hani yorumlarda bunu belirtin ki ben de ona göre yeni bir hero vesaire çekerken sizden, yani yeni bir içerik çekerken sizden yardım alayım, destek alayım bu şekilde. Lütfen bunları unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.